Edirne'nin Yeni İmaret Mahallesi'nde bulunan Palavur Deresi'nin çevresindeki çalılık ve otluklarda yangın çıktı. Rüzgarın etkisiyle kısa sürede büyüyen alevler dere kenarında bulunan evlerin yakınına kadar ulaştı. Alevleri gören vatandaşların çığlıkları üzerine bölgede adeta seferberlik ilan edildi. Vatandaşlar kendi imkanlarıyla alevleri söndürmek için mücadele etti. Kimi vatandaş alevlerin üstüne küreklerle toprak attı, kimi vatandaş da evlerinden kovalarla su taşıdı. Rüzgarın da etkisiyle ürkütücü boyuta ulaşan alevleri söndürmek için olay yerine gelen polis ekipleri de yardım etti. İlerleyen dakikalarda olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangını söndürmek için dört koldan mücadele gerçekleştirdi. Alevlerin sıçradığı bir evin odunluğundaki yangın kısa sürede söndürüldü. Uzun uğraşlar sonucu kontrol altına alınan alevler evlere sıçramasına ramak kala söndürüldü. Alevleri söndürmek için kürekle müdahale eden ve alevlerin üzerine toprak atan bir vatandaşın elinde yaralanmalar oldu.